Dedi. Dedi ama anlatınca Halide'nin yaptığı terbiyesizlikleri o da hak verdi. Peki dedi. Ama yerine birini bul, öyle dedi.
Buldun işte.
Je vais très bien, merci. Ay vallahi çok banal. <laughs> Renkler sonsuz bir amor içinde marfayı olmalı. Hmm. Je vais très bien, merci.
O pulluklarla mibzerleri aşağı tarafa alın. Yakında gelecek traktörlere yer açmak lazım.
Peki efendim.
Halide nerede?
Bağ evine gitti. Hafta sonunu orada geçirecekmiş.
İyi, geçirsin bakalım. Yediği haltı bildiği için benden korkusuna gitmiştir. Kibiri yüzünden iyi bir şoförden etti bizi. Hadi iyi geceler Yasin Ağa.
İyi geceler.
Ne yapıyormuş bakalım sevgili karım?
Hoş geldiniz monsieur. Bonsoir.
Bonsoir.
Muzaffer, ben ismimi değiştireceğim.
İsmini mi değiştireceksin?
Hı hı.
Niçin?
Ee, Güllü ismi çok adi. Nasıl diyeyim? Banal.
Peki ne olacak yeni ismin?
Ee, Serap. Serap olsun. Nasıl? Güzel isim değil mi?
Güzel isim, evet. Serap Hanım, ha?
Bak ne kadar yakıştı ağzına. Giriniz.
Ee, misafirleriniz var Güllü Hanım. Efendi.
Kimmiş? Ne misafiri?
Babanızla Berber Reşit.
İstemez. Defet gitsin.
Dur, dur. Olur mu öyle şey canım? Baban o senin. Ayıp olur.
Ayıp falan olmaz. Kim bilir gene ne külah kapma peşindeler. Yoksa umurlarında mı olurum ben?
Tamam, tamam. Ben konuşurum. Sen bir ara gelir merhaba der dönersin. Oldu mu?
Vazgeçtim. Sen karışma, ben konuşacağım onlarla.
Güllü Hanım sizi çalışma odasına kabul edecek. Buyurun.
Rica ederim.
Bırakın onu şuraya. Bırakın, bırakın.
Oturun.
Estağfurullah.
Ne estağfurullah. Oturun.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.